Ay keşke böyle bir şey geldi. Ne kadar gerçekçi yapmışlar. Çok gerçekçi yapmışlar. Oo, o ne? Bu adam çarptı arabayı galiba. En sonda. Tek başıma canım sıkılıyor. Birlikte oynayalım mı lütfen? Bu ne lan?
Ya ananın amına.
<laughs>
Akraba evliliğinin
Oğlum Victoria's Secret pijaması mı var? Oha. Oha. Şu değil mi? Oğlum adamın giydiği pijamaya bak.
Ya ananın amına.
Ne videosu?
Akraba evliliğinin diğer adı nedir?
Nedir?
Toprak kayması.
Iy, yok görmedim. Merak da etmiyorum.
Başka bir şey bu anlattığım başka bir şey.
Ya biz hayatımızı da eleştiriyoruz ya. Günlük hayat biz seninle konuşurken günlük sen bugün ne yaptın?
Abi.
Niye oraya gittin? Orası güzel değil diyorsun mesela. Ne işin var orada? Bu da bir eleştiri.
Tamam Tolgacığım dur. <laughs>
Tamam girin reklama.
Nasıl geliyor lan?
Böyle gözlük takıyor, şapka takıyor. Vallahi yeminle. Bir de artistlik yapıyor.
Allah.
Vallahi yemin ederim artistlik yapıyor. Arabalardan da yayın açıyor. Bir 300-400 kişi, tamam mı?
Yok artık.
Tövbe tövbe ya.
Piyanist bana bırak.
Hem düzelteyim harbi.
<laughs> Kapancım hoş geldin. Evet. Geliştim. Bu ne oğlum ya? 23 Nisan sanki.
Oğlum kameraya ne çekiyorsun lan?
Beni çekiyor abi. Soygun yapacağız da.
Soygun mu yapacaksın?
Aynen.
<laughs> O da iyiymiş lan.
<laughs> Kaldırın elleri. Kaldırın elleri.
Yat şu yatıyor, şu yatıyor. Oğlum buna ne ceza vermişlerdir ya. Geçmiş olsun. Şu da, bir tanesi daha yerde. Tövbe tövbe ya. <laughs> Oha benziyor lan.
Bir gün kurtlar acıkmış, hiç yemek bulamayınca düşünmüşler ve bir sofra kurmuşlar.
Geldi. Evet.
Kurtlar sofrası. İçlerinden bir tane kurdu yiyeceklermiş açlıklarını gidermek için.
Oo. <laughs> Reis hangi kurt anlattı sana bunu?
Beni,
Güzel WhatsApp'tan paylaştığı hikayeler.
bizi o sofrada yiyemezsiniz. Biz kurt değil aslanız. Ne bir çakala, ne bir kurda, ne bir tilkiye kendimizi parçalattırmayız. Ormanın kralı da biziz.
Evet.
Orman da bizim.
Aynen.
Sofra da bizim.
Aynen. Aa düştü lan. Oha. Oha çok iyi.
Oo, bu gece bana gelmen
Ya bak kar sadece, tamam mı? Sadece karın güzel yanı ya böyle akşam 11-12 gibi yağdığı an. Sabah falan harbiden yerler böyle iğrenç oluyor ya.
gerekli.
Pınar Altuğ, tipim, köylü kadın rolü oynamaya müsaade etmez.
Oo.
Mahsun Karaca, tipim zengin adamı oynamaya müsaade etmez.
Ben böyle bir şey söylemedim ha.
Bu ne oğlum? Oyun kaçta?
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
9, 9.30 gibi gireriz. 9'da girerim ya. Kadın taşıyor lan. İstemem, istemem günah. Ederim hep duaya, ettim hep dua. Kabul. <laughs> Aleykümselam. Sövüşçü. Oo. Oo.
Nasıl çözülüyor ha? Tuşu unuttum oğlum.
Asaf'cığım hoş geldin.
Dörde bastım. Tamam, bu oyun böyle oynanıyor yani, öyle mi?
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Şarkı da çok oturmuş. Hayda. Oğlum oha çok iyi lan.
Ne oldu abi, sıkıntı nedir?
Abo.
Onluk çekmesi gereken şeyi 11 çekmiş.
Onluk çekmesi gereken nervür kirişin netriyesini 11 çekmiş.
Evet, 11 çekmiş.
Bu durumda yorumun ne demirciye?
Elinin ayarını s***.
Aşk hayatın var mı kanka?
Aşk hayatım yok ama duyduğum göre Label C5 var ya, karı satıyormuş.
Konuyu değiştiriyor.
Yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar muallim ve mürebbileri sizler yetiştireceksiniz.
Kocanın tarafını niye kıskandırırsın ki?
Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Sesine kurban.
Oğlum ya madem hani gerçekten şeysin. Nick'imi niye yanlış yazdın? Elodorina ne ya? Eldorina ya Asaf. Neyse Asaf'cığım teşekkür ederim. Bir kişiye de börek vermiş. Kurban oldum. Çok sağ ol. Umarım bilerek yazmışsındır Asaf'cığım.
Bak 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 bak.
Hoş geldin. Abdülsamet. Bilerek mi yazdın? Ya Asaf. Adam hem seviyor hem dövüyor. Ben öyle hem severim.
Beş izimiz olacakmış aşkım.
Oho.
Çokmuş ya.
Artık kısa kesmenize gerek yok. Ayda 15 YTL'ye canınızın istediği kadar konuşun. Vodafone.
Çokmuş ya. Radyo, televizyon, sinema okuyorum ben. Hayır bu gerçek değil oğlum ya. Kurgu bu.
Japonya'nın gerçekten
<laughs> Bir de mal gibi diyorum ya. <laughs> Ya gerçek değil bu kurgu. Allah Allah. <laughs> Ek bir bilgi vereyim çocuğum. <laughs> Aleykümselam Bezicim hoş geldin. Samet'cim aleykümselam hoş geldin. Yo kalabilir, sıkıntı yok.
zamanının ötesinde olduğunu gösteriyor. İnsanların attığı her adımda elektrik üretiyorlar.
Twitch'im hoş geldin.
Dünyanın en yoğun şehirlerinden biri olan Tokyo'da ana yürüyüş yollarına özel siyah fayanslar yerleştirildi.
Ay evet bunu gördüm ya.
Her adımda bu fayanslar o adımdan gelen enerjiyi yakalayıp elektriğe dönüştürüyor ve şehrin enerjisine katkı sağlıyor. Piezoelektrik adı verilen bu inanılmaz teknoloji hareketten gelen kinetik enerjiyi kullanıyor.
Oğlum bu gerçek mi ya? Çok iyi bir şey.
Sadece tek bir adım 20 saniye boyunca 10 ampulü yakabiliyor.
Oha.
Go, buddy, you got this. Come on, man. Quick, quick, quick. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Bayağı iyi oğlum harbiden.
Beautiful. Come on. Let's link it out. Woo!
Gerçekten Japonya'ya çok gitmek istiyorum.
Let's go. Gorgeous, man. Gorgeous. Let's go. Finish. Hey.
Oğlum maymun gibi lan. Hoş geldin Mehmet.
There it is. Yes, sir.
Aleykümselam. <laughs> Ya al işte ya. Oha tam dibinde durdu lan.
Hayatım nereye gidiyorsun?
Ses gizemden geliyor.
Hayatım bugün gitmesin olur mu? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Şöyle çantayı şöyle sağa koy sen.
Öğretmenlerim, öğretmenim sizi severim. Doğum gününüz kutlu olsun öğretmenim. Yeni yıl, yeni yıl kutlu olsun bey. Öğretmenim canım gülüm öğretmenlerim. Öğretmenlerim sizi Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hepinizi severim. Öğretmenlerim iyi ki varsınız.
Oy. Güzel bir yayına gelmemizi rica ederken.
Adayımızın mesleği ne bu arada?
Aşçı yardımcısıyım.
Evet, kırmızıya geçtik kaldık.
Ay bu çok kötü bir his bu arada ya. Oğlum bu ne lan? Ay. Ay. Bak bunu da beklemiyordum. Oha. Ne yapıyor lan? Güzel'in kartal çizimi daha iyi. Ya sussana. Benim zaafım var biliyor musun? Oğlum adam helal olsun ha. Sol taraf bence daha bence de sol taraf daha pahalıya patladı. Oha. Oha, bunu yapabiliyor muyuz?
Ne yapıyorsun şu an? Ben de 31. Gül diye.
Ich schneide meine Haare immer selber. Scheiße.
Okulu bana öğretti açma Yasemen. O gider yolum başım gibi, kafam döner sikim gibi, gelir gider vurur gibi yok.
Abo. Bazen erkekleri anlamıyorum ya. Mesela bu videoyu çeken bir erkeğin kafasının içine neler geçiyor ya.
Bunu mu arıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Eda bak, o telefon bana lazım, tamam mı?
Sonra konuşacağız. Bir de çok yaklaşma havuza. Hani yüzme bilmiyorsun ya, belki boğulursun.
Ay düşecek şimdi. Kahramanı da kurtaracak değil mi? <laughs> Oğlum düşmüyor, atlıyor lan. <laughs> Evet, hazır mıyız gençler? <laughs> Hadi şöyle bir el ele geçelim. Çok havalı. Kız olacak. Da köpek gibi kafamı çevirip durdum ya bir de çete.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
Bu ne oğlum? Iy. Bu ne?
Piyanist bana bırak.
Hayır ya.
Amına koydum onun, karını boğdum onun. Bu yaz Bodrum, ne anlatıyorsun bu oğlum? Patlat patlat, makinam ateş. Pa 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 pa, baretta ra ra ra.
Mesela sahibinden altınlara göre %1 milyon daha iyi.
Tararara. <laughs> Ya bunu kaç kere izlersem izleyeyim gerçekten hiç hani yani hep gülebilirim buna.
Bize 1 milyon daha iyiydi. Valla
Diyor ki ev sitelerinden ev alacağıma. Buyurun.
Ben şu anda Türkiye çapında
Onu alıyorum.
Aa!
Ya ne yapıyorsun ya? Ya üç parmak dedik.
Ben üç parmak derken saçında üç parmak kalacağını söyledim.
Bu arada o programın adı galiba Kuaförüm Sensin. Ben hep annemle küçükken izliyordum. Aslında bir ara yayında izleyebiliriz şöyle en güzel, en değişik bölümünü. Bu arada kumpir çok severim ya. Canım çekti ya. Şaka. Oha. Abi kadına bir şey kalmadı.
Gittim bir daha geri dönüş yok. Çok insan yalvaracak. Ya Rabbi bizi dünyaya geri gönder ama geri dönüş olmayacak. Allah'ım
Senin burada ne işin var?
Cehennemden uzak eylesin. Hatasız kul olmaz diyor abiler büyükler. Allah hatalarımızdan tövbe etmeyi nasip eylesin.
Alem yapmaya gelmiş.
Biraz kıtlık var, yağmurlar yok. Allah'ım bol bereketli yağışlar ihsan eylesin inşallah. Bir selam vermek istedik. Hakkınızı helal inşallah. Var mı isteğiniz?
Selam vermek istedik. Buraya mı peki?
İyi akşamlar diyoruz. Hakkınızı helal inşallah. Allah razı olsun.
Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksek.
Ya böyle bedelli gidip bir de bu triplere giren insanlar beni bitiriyor ya. Abo ortalığın içine ettiler.
Mike Tyson.
Bu ben. Genellikle Fenerler öyle.
وای طولاش اینجا خدایا. وای خدا وای خدا وای خدایا. خدایا چرا من امروز صبح با این چیز مواجه کردی؟ ای خدا، ای خدا دارم شیر می‌خورن از جنازه مادرشون. ای خدا کی زده آقا اینو؟ کی زده اینو؟ کی زده؟
Umarım yavruları beslemiştir ya.
چرا اینو زدی دختر رای من قرار دادی خدایا؟
Kıyamam yavrum.